Bugün sizlerle beraber Muna varyantları tier list part iki çekiyorum. Hadi bakalım, benden bunu çok istediniz. Hepiniz benim analog korku karakterimi de ekler misiniz dediniz. Aska pardon, birini unutuyordum. Bir saniye. Evet. Öncelikle patatesin bu karakterinden başlıyorum. Tasarımını sevdim. Ama şurayı çok az kişi gelebilir. Seninkini ortaya koyuyorum reis. Sonra bundan devam ediyoruz. Bu da bunu bu da sanırım o P T, karamele, sepeti, terazi, lastik, lastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, dik dik dik, anne çorabımı dik, dik dik dik. Sırada bu eleman var. Domatesin oğlu korkuları. Onu da ortaya koyuyorum sanırım. Yani çok da iyi değil de dürüst olmak gerekirse. Bu da pardon, bu da patatesin Muna varyantı. Bu, bu Muna diye geçiyor ama farklı bir Muna bu. O yüzden ne desem, burada karakterin eski versiyonu olsa ortaya koyardım ama yeni versiyonu süper. Bakın süper. Neyse, sıradakine geçiyoruz. Bu eleman. Bu elemanın bir daha çok sens konuşması gibi ama gerçekten süper. Sıradaki elemanımız bu. Bu da Egemen Kuş Stüdyo'dan gelmiş biri. Egemen Kuş Stüdyo'nunki biraz düşünmem lazım. Şimdi normalde bakın seviye iyiden kötüye doğru gidersin. Öncelikle sesi çok iyi değil. Sonra bir de ne bileyim arkadaşlar, dürüst olmak gerekirse diğerlerinden farklı bir şekilde tasarımı bir gariplik var. Bir tek bana öyle geliyor olamaz ama gerçekten şey yani Metal Sonic'ten esinlenmiş olması bir diğer Muna varyantlarına göre bir tık daha garip. Kötü mü? Değil ama yani bir tık garip, ne bileyim yani zaten Sonic, Metal Sonic tasarımına aşırı benzemesi ve mod varyantlarından da üç tane olması. Bu arada şey diyeceğim, birazdan çok geçmeden şeyi de çekerim. Aman boşver işte. Neyse, bunu sanırım ortaya koyuyorum. Bu eleman var. Kötü dürüst olmak gerekirse tasarımı biraz kötü. Kötü. Ama karakteri iyi. Reis bunun karakterini daha iyi yapabilirsin. Bunu da ortaya koyayım ya. Daha çok kötü bir şey. Oo. Bak bunun tasarımını sevdim. Sevdim bak ben bunun tasarımını. Ama çok bilmediğim için yine ortada dursun diyorum. Sanırım kısa bir bölüm oldu. Çok kısa oldu biliyorum ama çünkü birazdan başka bir tier list çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Bay bay.